Abla, abla koş kız koş. Gel otur, sorma başımıza gelenleri.
Kız.
Benim bıyığı düşesice kaynım var ya, sen dün kız kaçır bize getir.
Aa, ee?
Bu devirde kız kaçırma mı kaldı? O salak kız da evden çıkmadan not bırakmış. İki saat geçmeden abileri babası bizim kapıya dayandı.
Aa, vay salak vay.
Bir de biz de kız kaçıran bütün masrafları öder diye tutturmazlar mı? Her şeyin en iyisini istiyorlar. Bu devirde altın varaklı koltuk takımı kaç bin T L sen biliyor musun?
Yok yok yavrum yok, yani ben bu devrin ı, adetleri bir acayip, bir değişik. Bizim zamanımızda öyle miydi? Bir lokma, bir hırka, bir kulüben oldun mu evlendiriveriyorlardı. Şimdi varaksız evlenilmiyor.
Of.
Eman boş ver kız basiret. Can sağlığı olsun da. <laughs> Senin dediğin gibi şey yaptım. <laughs> Neyse <clears throat> ben gideyim de şu varaksız koltuğuma şöyle bir uzanıvereyim. Bir ferahlayayım falan yani. Hadi görüşürüz.
Abla, abla kız aklıma ne geldi? Bak biz hobi dünyasına gidelim. Altın varak renginde boya alalım. Koltukların kenarlarını öyle boyayalım. Kız gel buraya.